Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir lahana tarifi vereceğim. Ama başlıktan da anlaşıldığı gibi bu yağ yakıcı bir tarif olacak. Kilo vermeye yardımcı bir tarif olacak. Benim de özellikle kullandığım ve memnun kaldığım bir tarif. Ee, onun için bolca bir e, soğanım var. Biraz bol kullanacağım. Şu an lahana az olduğu için bu kadar kullandım. Normalde ben şöyle beş altı tane koyuyordum. Sonra biber ve domates salçam var. Burada da zerdeçalım var. Şöyle bir yarım tatlı kaşığı zerdeçalım var. Tuz, karabiber ve kimyonum var. Kimyonu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gaz ve şişkinlik olmaması için kimyonu o yüzden kullanacağız. Daha sonra burada yarım çay bardağı kırmızı mercimeğim var. Kırmızı mercimek yoksa yeşil mercimek de olur. Maydanozum var. Yarım bağ maydanozum var. Şurada şuraya iki üç tane sarımsağım var. Kırmızı kapya biberim var ve daha sonra en son blenderdan geçirdikten sonra çorbamı üzerine böyle sıkacağım. Şimdi kullanacağım malzemeleri önceden doğradım. Biberlerimi, maydanozumu ve kuru soğana bir büyük kuru soğan daha ekledim. Biraz az olduğu için. Yani toplamda beş tane kuru soğan kullanacağım. Şu kadar lahana kaldı geriye. Şöyle göstereyim. Bunları da salata yaparım. Ondan sonra baharatlarımı şuraya koydum. Kullanacağım baharatlar bu kadar. Şöyle göstereyim. Tuzu zaten en son koyacağımı söylemiştim daha önce. Bunu söylemeyi unutmuşum. Zeytinyağı. Ee, zeytinyağı kullanacağız. Şöyle bir iki yemek kaşığı. Ondan sonra başka da eksik var mı diye şöyle bir bakıyorum. Yok gibi görünüyor. E, düdüklü tenceremde yapacağım. Ben genelde düdüklü tencerede yapıyorum. Siz normal tencerede de yapabilirsiniz. Böyle daha kolay piştiği için ben düdüklü tencereyi e, kullanıyorum. Yavaş yavaş ilave edeyim artık tencereme, bütün malzemelerimi. Şimdi öncelikle zeytinyağımı koyacağım. Şöyle kapağını açayım. iki üç yemek kaşığı koyuyorum ben. Daha sonra soğanımı ekliyorum. Soğanımla sarımsağımı doğramıştım. Onları ekliyorum ikisine. Bu zeytinyağı olduğu için o yüzden bunu yakmıyoruz. Soğan ve sarımsağı böyle atıyoruz yani bunun içerisine. Önceden e, kızdırmıyorum yani. Ve şuradan bir tane kaşık alayım.
Sarımsakla soğanımı ekledikten sonra ocağa alacağım. Şurada da hemen arkada kettle'ımda sıcak su kaynıyor. İçerisine de şöyle bir litreye yakın sıcak su ekleyeceğim. Şöyle karıştırıyorum biraz. Salçamı ekleyeceğim. Biberimi de attım. Biberimi buzluktan çıkardığım için biraz yumuşaktı. O yüzden sonradan attım. Normalde soğan, sarımsak ve biberi aynı anda atıyorum. Şimdi baharatlarımı atacağım. Şöyle birer e, yarım tatlı kaşığı kimyon, karabiber, zerdeçal. Hepsini şöyle içerisine atıyorum. Şimdi maydanozumu ekliyorum. Ve en son lahanalarımı ve kırmızı mercimeğimi atıyorum.
Şimdi neler koyduğumu sırasıyla söyleyeyim. İlk başta iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Hemen ardından sarımsak, soğan ve kırmızı kapya biberimi koydum. Ocakta biraz şöyle bir kavurdum. Daha sonra salçamı ekledim. Hemen ardından e, baharatımı ekliyorum ve kırmızı mercimeğimi, kırmızı mercimek eklemem gerekiyordu. Onu ben en son kullandım. Biraz sıralama hatası yaptım. Olsun, bir şey olmaz. Ondan sonra lahana ve maydanozumu ekledim. Hepsini şu an ekle. Hepsini ekledim. Geriye bir malzeme kalmadı. Şöyle bir karıştırayım. Ve sıcak suyumu ekliyorum. Biraz daha ekleyeceğim. bir litre. bir litre su eklemiş oldum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını şöyle kapattıktan sonra pişmeye alıyorum. Şimdi bunu indirdikten sonra bir on beş dakika pişireceğim. Altını da biraz kısıyorum. on beş dakika bu şekilde pişecek. Çorbam pişti. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Çorbamı blenderdan geçirdim. Biraz taneli bıraktım. Tamamen blenderdan geçirmedim. Biraz su ekleyeceğim.
Blender'dan geçirdikten sonra çok koyu oluyor. Bir de aklıma gelmişken şöyle bir dipnot eklemek istiyorum zerdeçal için. Ee, daha önce hiç kullanmadıysanız dikkatli kullanmanızda fayda var. Ee, herhangi bir yere bulaştırmayın zerdeçalı, direkt böyle çorbanın içerisine dökün. Çünkü bir yere döküldüğü zaman orada illaki lekesi kalıyor. Bazen çıkmayabiliyor veya zor çıkıyor. O yüzden dikkatli kullanmanıza fayda var. Ya benim bir, bir kıyafetim mesela zerdeçal lekesi olmuştu. Küçük de olsa hala lekesi duruyor. O yüzden dikkatli kullanmanızı öneririm. Ve çorbam da hazır. Üzerine şöyle bir limon sıkarsanız daha güzel olur. Tadı da çok güzel. Hiç öyle yani diyetlik bir çorba demezsiniz. Normal bildiğiniz mercimek çorbasına benzer bir tadı var zaten. Tuz da ekledim. Ben bu çorbayı bu şekilde tüketmiyorum. Yanına illaki bir yoğurt olur, bir salata olur. O şekilde tüketiyorum. Yani yanında bir şey yiyorum yani. Bu şekilde tüketmiyorum bu çorbayı. Bir hafta uyguluyorum ben bu çorbayı. Mesela yarın pazartesi zaten. Yarın siz de uygulamaya başlarsanız şöyle bir hafta bir deneyin bakalım. Ben bir hafta kullanıyorum bunu. Bu şekilde yani çorba yanına yoğurt veya salata bu şekilde bir hafta tüketiyorum. Bol su içiyorum. Tabii yediklerime de dikkat ediyorum. Bu şekilde kilo vermiştim ben. Bir hafta kullanmıştım ve yaklaşık üç kiloya yakın bir kilo gitmişti bende. Size de tavsiye ederim. Ben bunu Dilara Koçak'ın sayfasında görmüştüm. Açıklamalar kısmına, onun da sayfasına, onun da linkini eklerim. Siz hem oradan da bu tarife bakarsınız. Lahanam artmıştı. Onunla da şöyle bir salata yaptım. Bu şekilde tüketeceğim. Siz de bu şekilde yiyebilirsiniz ve yanına bir yoğurt koyabilirsiniz. Denemek isteyenlere, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.